Hararet yapıyordu. İster istemez 10, 15, 20 dakikadan bir hararet yapıyordu. Yüzü geçiyordu.
Evet.
Ondan sonra soğutucuları taktıktan sonra yarım saatte bir 15 dakikada ters fan yaptığın zaman düşüyor. Yani 100'e çıkıyor, 100'den sonra düşüyor tekrar. 15 yarım saatten şey yapıyor yani.
Aşağı inip temizlemene gerek yok.
Aşağı yok, gerek kalmıyor ona.
Peki herhangi bir sıkıntı yaşadın mı? Yani mekanik bir sıkıntı bu uygulama ile ilgili.
Şimdilik yok, şimdilik yaşamadım.
Peki düz yolda, bu tıkanma olmadığı yerlerde düz yolda mesela çıktın buradan asfalta gittin. İkisine soğutma performansını karşılaştırabilir misin?
Tabii fark eder.
Hangisini?
Şimdi normal çalıştığın zaman daha çabuk o hararet yükseltir. Ama normal fazla çalıştığın zaman daha düşürür.
Hayır, ben şunu öğrenmek istiyorum. Cleanfix taktık. Bundan önce taktığımızda bu kirli ortamda değil de temiz bir ortamda kazı yapıyorsun. Şurada kazı yapıyorsun.
Tamam. Hı hı.
İkisinin ondan sonra Cleanfix uygulamasına geçtin. İkisinin arasındaki soğutma performans farkı.
Çok fark var.